Merhabalar, merhabalar. Ben lider olacağım. Ben lider olacağım. Ben lider olacağım. Çak, sen lidersin artık. Ben...
Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül, on dokuz Mayıs'ta Samsun'a gelerek Bandırma Vapuru önünde partililerle buluştu.
Nasılsın? Nasılsın? Ay. Başkanım nasılsın? Nasılsın, iyi misin? Çok güzel olmuş vallahi, müthiş. Ne haber? Nasılsın canım? Ne güzel olmuş vallahi. Merhaba hayatım. Merhaba, nasılsınız? Merhaba hayatım. Nasılsın, iyi misin?
Yoğun ilgiyle karşılanan Genel Başkan Sarıgül burada açıklamalarda bulundu.
yüz iki sene önce bugün Mustafa Kemal Atatürk Ulusal Kurtuluş Savaşı mücadelesini vermek için Samsun'a geldi. Samsun, Cumhuriyet tarihinde Türkiye için en önemli illerimizin başında gelmektedir. O gün büyük sıkıntı vardı, büyük sorun vardı. Ülkemizin dört bir yanı düşmanlar tarafından sarılmıştı. Mustafa Kemal Atatürk büyük bir inançla, büyük bir gururla, büyük bir heyecanla Ulusal Kurtuluş Savaşı mücadelesini bu noktadan başlattı. Bugün Türkiye Değişim Partisi olarak değişim kadınlarıyla, değişim gençleriyle, il başkanlarımızla, bütün yurttaşlarımızla o noktadayız. İnanıyorum ki Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün bize bıraktığı Atatürk milliyetçiliğini Türkiye Değişim Partisi olarak ilelebet koruyacağız. Ama atama söz veriyoruz. Bıraktığın düşünceleri, bıraktığın ilkeleri ileriye götüreceğiz. Bıraktığın düşünceleri her zaman savunacağız ama savunduğumuz zaman yerimizde durmayacağız. O düşüncelerinizi Almanya'nın da, Fransa'nın da, İngiltere'nin de önüne taşıyacağız. Bu ülkenin geleceği sizin, gençler, değişimi sizin sağlayacağınıza inanıyorum. Ama bugün gençlere baktığım zaman üzülüyorum. Gençlerin çoğu iş bulamıyor. Gençlerin çoğu ne yazık ki mağdur. Üniversiteye giden gençlerimiz teknolojiden yeteri kadar yararlanamıyorlar. İnternet bağlantısı kuramayan ekonomik nedenlerle gençlerimiz var. Türkiye Değişim Partisi iktidarında gençlerimize söz veriyorum. Üniversiteyi bitirene kadar bütün teknolojik araçlardan ücretsiz olarak yararlanacaksınız.
Köylü gençlerimiz var, bir de işsiz gençlerimiz var ki o işsiz gençlerimiz benim yüreğimi yakıyor. Bu devirde bir annenin babanın torunu işsizse o evde mutluluk olması mümkün değil. Gençler, söz veriyorum. Hepiniz işe girene kadar asla ve asla Türkiye Değişim Partisi'ne uyumak yok. Çok çalışacağız gençler. Azimli ve gayretli olacağız. Değişimi sağlayacağız. Ülkemizin önünü ve sizin önünüzü gençler Türkiye Değişim Partisi açacak. Gençler, değişim on dokuz Mayıs'ta Samsun'dan başladı. Ben kararımı verdim.
Ben kararımı verdim.
Lider olmaya geldim.